Vakti zamanında yüce dağlarla çevrili, yeşilin en saf halini içinde saklayan bir vadi vardı. Buraya pek az insan uğrardı. Çünkü vadinin ne yolları belliydi ne de vaadi fazla. Ama yaşlı bir adam sırtında bir kazma, elinde bir elekle o vadinin sakinliğini bozmaya gelmişti. Onun adı yoktu ya da kimse hatırlamazdı. Herkes ona sadece madenci derdi. Madenci kuş seslerinin yankılandığı o vadide kimsenin dikkat etmediği bir yerde bulacağını bildiği bir hazineyi arıyordu, altını. Ama onun işi şansa bırakılmazdı. Ellerinde bir harita olmasa da gözleri yerin dilini çözmüştü. Toprağın dokusuna, suyun yönüne, taşların ağırlığına bakarak adım adım ilerledi. Her kazışında eleğine takılan küçük parçalar ona doğru yolda olduğunu fısıldıyordu. Her bir elekte daha fazla parıltı görüyor, büyük damarın yakında olduğunu hissediyordu. Sonunda bir sabah kazdığı toprakta bir şeyin parıltısı gözünü aldı. Şimdi bulmuştu. Toprak ona sırrını açmıştı. Bay Kütle diye hitap ettiği büyük damar oradaydı. Heyecanla çalışmaya başladı. Elleri nasırlaştı, sırtı daha da kamburlaştı. Kazmasını toprağa her vuruşunda bütün ömründe gösterdiği gayretlerin hepsinin karşılığını almaya daha da yaklaşıyordu. Ama hayatta hiçbir hazine kolay kolay teslim olmazdı. Sessizlik bozuldu ve bir gölge belirdi arkasında. Madenci döndüğünde elinde tüfek olan bir yabancıyla karşılaştı. Vadinin kuralları acımasızdı. Bu gölge onun emeğini almak için gelmişti. Yabancı gözünü kırpmadan tetiği çekti. Madenci yere yığıldı ama bu vadi onun kadar inatçı olanları severdi. Ölmemişti fakat ölmüş gibi yapmıştı. Ölümün soğuk nefesiyle burun buruna gelmişken yabancı üstüne doğru geldiğinde bir hamleyle yandaki bıçağa uzandı ve yabancıyı devirdi. Yaralı halde bile kazmaya devam edecek kadar azimliydi. Çünkü bu hazine onun teri ve kanıyla sulanmıştı. Gün biterken yaşlı adam kazdığı çukurun içinde ışığın yavaşça altın damarında dans ettiği anı izledi. Bir kazmanın, bir eleğin ve bitmeyen sabrının hakkıydı bu. Güneşin altında çalışmanın, soğuk gecelerde yalnız başına ısınmaya çalışmanın hakkıydı. Büyük çabalar sarf etmişti. Her bir damla teri, her bir nasırı onu buraya getirmişti. Çünkü vadinin sırrı şuydu. Büyük ödüller yalnızca onları almak için gereken her şeyi göze alanlara verilirdi. Peki bu hikaye size tanıdık geldi mi? Hakikat peşinde koşmanın, sahteyle gerçeği ayırt etmenin büyük çabalar gerektirdiği başka alanlarda var mı sizce?
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Alperen. Coen biraderlerin The Ballad of Buster Scruggs isimli enfes filmindeki hikayelerden bir tanesini sizlere anlattım. Hadisler İslam dünyasının manevi hazinesi ama bu hazineye ulaşmak madencinin altını bulmasından daha kolay olmadı. Çünkü tarih boyunca bu sözler arasında hakikat ile uydurma olanı ayırt etmek için büyük emekler verildi. Aradan asırlar geçmesine rağmen sosyal bilimlerde seviyesine ulaşılamayan bir atıf sistemi olan senet, yani rivayet zincirleri, cerh, tadil gibi ilimlerle yapılan kontroller, rıhle adı verilen ve hadis almak için yapılan yolculuklar ve daha nicesi. İşte tam da bu noktada bazıları şöyle sorabilir ve nitekim soruyorlar da, bunca uğraşa ne gerek var ki? Madem sahih olmayan uydurma hadisler var, o halde biz sahihliğinden emin olduğumuz Kur'an'a bakalım. Niye hadislerle ilgileniyoruz ki? Bu soru ilk planda mantıklı gibi görünebilir ama esasında pek çok noktayı göz ardı eden varsayımlara sahip. Gelin bu meseleyi daha detaylı bir biçimde ele almaya çalışalım. Öncelikle şunu kabul etmemiz gerekir ki hadislerle ilgili herhangi bir insanı rahatsız edebilecek kadar yanlış, eksik, hatalı durumlar vardır. Bu nedenle hadislerin ayıklanması, yani bilinçli bir incelemeden geçmesi gerekmektedir. Hadislerin ayıklanması gerektiğini ifade etmek insana ilk bakışta biraz tuhaf gelebilir. Bunun farkındayım. Ama bu ayıklama hadislerden daha çok bizim insan olmamızla ilgili. Düşünün, internetten bir ürün alırken ürünü aldığınız siteyi kontrol etmeden, ürünün yorumlarını okumadan alışveriş yapıyor musunuz? Son günlerde yurt dışında bir siteden ucuz olduğu için matkap siparişi verip yerine bir matkap çıkartması alan adamın haberleri sosyal medyada sıklıkla gündeme geldi.
Abi paketi bir açtık. Elimize gelen bu sadece.
İnternetten matkap siparişi verdi. Gele gele fotoğrafı geldi.
Açınca kahrolduk ya.
Alışveriş yaparken de farklı seviyelerde ayıklamalar yapmamız gerekiyor aslında. Benzer şekilde hastalanan bir insan herhangi bir eczaneye girdiğinde o eczanedeki ilaçların ancak %1 veya 2'si kendisine faydalı olacaktır. Geri kalan ilaçların çok azı fayda veya zarar vermezken pek çoğu ise o kişiye zararlıdır. Dolayısıyla aklı başında hiçbir insan rastgele bir eczaneye girip ilaçlar hastaları iyileştirir diyerek rastgele bir ilaç kullanmaz. Hatta bazı ilaçlar için heyet raporu gibi özel belgeler gerekir. Yani birden fazla alanında uzman doktorun onayı gerekmektedir. Dolayısıyla ilaç kullanırken de bir ayıklama yapmamız gerekir. Yine başka bir örnekle devam edelim. Dünya üzerinde yetişen ve bizim ulaşabileceğimiz bitkilerin büyük çoğunluğu yenmez. Bunlar az veya çok bizim için zehirlidir yahut zararlıdır. Bazı bitkiler de zararsızdır ama besleyici de değillerdir. Hem besleyici hem de doyurucu olan bitkilerin sayısı ise çok azdır.
Bu bitkiler de insanlık tarihi boyunca çeşitli tecrübelerden ve bilinçli incelemelerden geçirilerek halen kullanılmaktadır. Yani biz insanlar hangi bitkiyi yiyeceğimizi belirlerken de bir ayıklama işlemi yapıyoruz. İşte hadislerde de tıpkı bunlara benzer bir biçimde ayıklama ihtiyacı vardır. Ama tekrar edeyim, şunu unutmayın ki bu hayatın her alanında olan bir şeydir. Sadece hadisler için geçerli değildir. İnsanın insan olmasından kaynaklanır. Az önce verdiğim ilaç, yiyecek, alışveriş gibi örneklerde gördüğümüz gibi neredeyse her durumda yapmamız gereken bir şeydir. Evet arkadaşlar, hastalığımızın iyileşmesine katkı sağlayacak ilaçları bulmamız için bir ayıklama yapmamız gerekmesi, bizim o ilaçları kullanmaktan ve aman bununla mı uğraşacağım, ne olursa olsun dememize neden olmuyor değil mi? Tıpkı bunun gibi de dünya ve ahiret hayatımızı aynı anda etkileyecek hadisler için de madem sahih olmayan hadisler var ne diye uğraşıyoruz ki? Hepsini reddedip Kur'an'a bakalım demek mantıklı olmayacaktır. Zaten biraz mantıklı bir insan anlayacaktır ki Kur'an'ın Kur'an olduğunu da biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarından yani hadislerden biliyoruz. Elimizde bu bilginin yani Kur'an'ın vahiy olup olmadığının kontrolünü yapabileceğimiz başka bir kaynak yok. Ne bu alanda bir bilimsel deney yapıp onun sonuçları aracılığıyla hangi sözün Kur'an olup hangi sözün Kur'an olmadığını kontrol edebiliriz, ne de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'ı getiren Cebrail'e bu konu hakkında bir soru sorma şansımız var. Bu nedenle ben hadisleri kabul etmiyorum demek, tutarlı bir mantık yürütmeye bağlı kalmak isteyen insanların Kur'an'ı da reddetmeleri anlamına gelecektir. Zira Kur'an'ın Kur'an olduğuna dair elimizdeki bilginin kaynağı da hadislerdir. Bu meseleyi hakkında daha detaylı konuşacağımız farklı bir videoya havale edip konumuza dönelim. Ne diyorduk? Bu ayıklama konusu sadece hadislerle ilgili değildi. Hayatın hemen her alanında karşımıza çıkıyordu. Aynı şeyi bilimsel meselelerle ilgili de görebiliriz. Sabah kuşağı programlarını bilirsiniz değil mi? Bu programların müdavimleri arasında doktorlar da yer alır. Programa çıkıp sağlıkla ilgili bilgiler verirler. Ama bu bilgiler arasında birbiriyle çelişen şeyler de görmek mümkündür. Bir doktor bir gün çıkıp yumurtanın sağlık açısından faydalarından bahsederken bir başka doktor yumurta yemenin zararlarını anlatabilir. Aynı şey kendiniz bir araştırma yapmaya çalıştığınızda da karşınıza çıkacaktır. Dilerseniz YouTube'a girin ve yumurta sağlığa zararlı mıdır diye arama kısmına yazın. Bakın, Eric Berg isimli bir doktorun videosunun başlığı yumurta yemek kalp hastalıklarından ölüm riskini artırıyor diyor. Doçent Doktor Muhammed Keskin ise her gün yumurta yemenin 8 büyük faydasını anlatıyor. Bir başka doktor ki kendisini yakın zamanda kaybettik, rahmet diliyoruz. Profesör Yavuz Yörükoğlu'nun videosunun başlığıysa bu kafa karışıklığının giderilmesi için hazırlanmış gibi. Yumurta dost mu, düşman mı?
Bu sabah programlarının veya YouTube videolarının popülist bir yaklaşımla hazırlandığını düşünebilirsiniz. Bu nedenle daha ciddi kaynaklardan bilgi almak isteyebilirsiniz. Google Scholar üzerinden yaptığınız bir araştırma sonrası önünüze çıkan makalelerden bir tanesi kalp damar sıkıntısı yaşayanların yumurta sarısından uzak durması gerektiğini yazarken, bir başka araştırmaysa yumurta yemeyle kalp damar hastalıkları arasında bir ilişki olduğuna dair bilimsel bir kanıt bulunmadığını söylüyor. Bu araştırmaların her ikisinin de Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış olması da dikkat çekici. Görüyorsunuz değil mi? Bilimle ilgili böyle bir konuda da önümüze çıkan bilgileri ayıklamamız bizim için bir zorunluluk. Önümüze çıkan her bilgiyi bu bilimseldir diyerek kabul etmemiz bu bilgilerin yapısı gereği mümkün değil. Peki bu durum karşısında bizim nasıl bir tavır almamız mantıklı? Bu bilimin de ne dediği belli değil canım. İyisi mi biz bilimi falan bir kenara bırakalım mı demeliyiz? Yoksa doğru bir metodolojiyle en doğru bilimsel bilgiye ulaşmaya mı çabalamalıyız? Elbette ne yapmamız gerektiği açık. İşte hadislerle ilgili de benzer bir durum söz konusu arkadaşlar. Hadislerin içine karışan bazı uydurma rivayetler, hadislerle ilgili çıkarılan yanlış hükümler bizi hadisleri bir kenara bırakmaya değil, bu hazineden en güzel bir şekilde faydalanabilmek için doğru bir metodoloji takip etmeye motive etmelidir. Şimdi farklı bir örnekle devam etmek istiyorum. Diyelim ki insanlığa farklı alanlarda katkı sağlamış önemli isimlerden Newton, Shakespeare veya Platon'un daha önce hiç bilinmeyen sözlerine ulaşma imkanımız oluştu. İnsanlar ne yapardı? Bu soruyu yapay zekaya sorduk ve bize şöyle yanıt verdi. Evet arkadaşlar, yapay zekanın da ifade ettiği gibi böyle bir gelişme hem akademik hem de popüler çevrelerde büyük yankı uyandırır. İnsanlar bu sözleri incelemek ve anlamak ve de tartışmak için büyük bir mesai harcardı. Çünkü bu yazarların sözleri insanlık tarihinin ortak kültürel mirası içinde önemli bir yere sahiptir. Bu noktada müsaadenizle bir kıyasta bulunmak istiyorum. Michael Hart'ın Dünyanın En Etkili 100 İnsanı kitabı, insanlık tarihine yön veren en etkili figürleri listeleyen prestijli bir eserdir. Bu kitaba göre birinci sırada Habibi Kibriya Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yer almaktadır. Şimdi düşünelim. Newton, Shakespeare veya Platon'un sözlerini bir kenara atmıyorsak, onlardan faydalanmak için ciddi çabalar sarf etmeyi insanlık olarak verimli buluyorsak, aynı şeyi Hart'ın kitabına göre dünya tarihinde en çok etkiyi oluşturan kişi olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sözleri için niçin yapmayalım?
Bu arada HAART'a göre dünyayı en çok etkilemiş insanlar listesinde Newton 2. Shakespeare 31. Platon ise 40. sırada. Bunu da bir dipnot olarak eklemiş olayım. Bununla birlikte bizim Peygamber Efendimizin sözlerine kıymet vermemiz elbette ki sadece dünyevi bir perspektife dayanmıyor. O vahye muhatap olan bir peygamber. Allah'ın verdiği istidadı kendi dosdoğru kullanmasının üzerine vahyin getirdiği bereketi ekleyin. Bunun üstüne tam bir kulluk şuuru içerisinde yaptığı ibadet ve duaların getirdiği nuraniyeti koyun. Buna hakikaten insanlar için dertlenip onların problemlerini tam çözmek istemesinin getirdiği konsantrasyonu ekleyin ve son olarak müthiş bir zekayla tüm bunları birleştirin. İşte Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem çağları aşan harikulade mesajları böyle ortaya çıkmıştır. Biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Allah'la irtibat kurduğuna inanıyoruz ve Müslüman olmamızın temelinde de bu inanç yatıyor. Peygamberlerin Allah'la irtibat kurma yolları yalnızca onlara gelen bir kitabın ayetlerinden ibaret değildir. Böyle olsaydı kendisine kitap indirilmemiş pek çok peygamberin varlığı manasız olurdu. Bu yüzden Peygamber Efendimizin hadisleri de Cenab-ı Allah'tan çeşitli yöntemlerle kendisine bildirilen bazı mesajların bize ulaşması açısından son derece değerlidir. Ayrıca Kur'an'ı en iyi anlayan ve Kur'an'ın ifadesiyle onu bize talim ettiren de yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır. İşte bu gibi nedenlerle hadislere son derece büyük bir önem veriyoruz. Bu çabayı videonun en başında anlattığımız hikayedeki altın arayan madencinin gayretine benzetebiliriz. Altının etrafındaki çeri çöpü, tozu toprağı temizleyip o saf damarı ortaya çıkarmak ciddi bir gayret gerektirse de karşılığında vaat ettiği ödül hem bu dünya hem de ahiretimiz için çok büyüktür. Şimdi farklı bir örnekle devam edeceğim. Finansal piyasalarla ilgili kavramlara aşina olanların bileceği risk reward adı verilen bir mekanizma vardır. Risk adı üzerinde risk anlamına geliyor. Reward ise ödül demektir. Risk reward oranı ise bir yatırım yaparken ne kadar bir riskin karşılığında nasıl bir ödül almayı hedeflediğinizi ortaya koyan mekanizmanın adıdır. Alacağınız ödül ne kadar büyük olursa o yatırımı yapmaya da o kadar hevesli olursunuz. Riskinizi minimize etmek de verimli bir yatırım yapma konusundaki hedeflerden bir tanesidir. En başta sorulan bunca uğraşa ne gerek var ki? Madem sahih olmayan veya uydurma hadisler var, o halde biz sahihliğinden emin olduğumuz Kur'an'a bakalım. Niçin hadislerle ilgileniyoruz sorusunu risk reward oranı açısından ele aldığımızda sonsuz bir hayatı kazandıracak ve insanı cehennemden koruyacak bir ödülün karşısında gösterilecek çaba, yani alınacak risk ne kadar büyük olursa olsun önemsizdir.
Bunu da matematikteki sonsuzun karşısında tüm sayıların değerinin sıfıra eşit olması prensibi gibi düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, sonuç olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna inanan, onu Kur'an'ın en iyi izah eden öğretmeni olarak gören, yaşantısıyla bizim için en güzel örnek olduğunu tasdik eden bizler için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri çok kıymetlidir. Bu hadisleri en güzel bir şekilde ayıklayıp doğrusunu yanlışından ayırt edebilmek ve bu kıymetli hazineden en doğru biçimde istifade edebilmek için göstereceğimiz her çaba da Allah indinde kurtuluşumuza vesile olabilir diye ümit ediyoruz. Hadislerle ilgili videolarımız devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.